Merhaba arkadaşlar, Sukuley İle Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum hepinize. Arkadaşlar bu çekimimde sizlere beton efektinden, rich pasta efektinden geri dönüşüm saksıları yapmıştık. Bakın teneke, peynir kutusu videom kanalımda mevcut. Şimdi bunları nasıl boyuyoruz? Bu çekimde sizlere onu göstereceğim. Bakın boyanmış halleri burada. Bu şekilde saksılarımızı şimdi boyayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyorum. Boyayı marka fark etmiyor ama akrilik boyayla yapıyoruz arkadaşlar. 10 TL'lik ve 4-6 TL'lik boyutları var. Hemen başlamak istiyorum. Sünger parçasıyla boyayabilirsiniz. Ben bu şekilde bir fırça kullanıyorum bu aralar. Hemen renge karar verip başlayacağım. Sarı. Evet. Tenekemi sarıya boyayacağım. Her taraf toz toprak. Evet, bu şekilde boyamı boşaltıyorum birazcık. Şöyle boyalarımı biraz kenara çekeyim. Yahyalı elması satılıyor arkadaşlar. <laughs> Kayseri'nin Yahyalı ilçesinin elması çok meşhurdur. Sesi duyuluyor mu bilmiyorum. <laughs> Biliyorsunuz bizim buralardan soğancı, patatesçi, karpuzcu. <laughs> Evet. Bu şekilde fırçama alıyorum boyamı ve boyamaya başlıyorum. Ve ben bu işten çok zevk alıyorum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çarşıya çıktığımda yine <clears throat> pasta efekti alacağım ve yeni boyamalar yapacağım. <clears throat> Bu boyayı çok az sulandırabilirsiniz. Çok az ama ben gerek görmedim şu anda.
Evet, bu şekilde saksılarımızı yine <laughs> pıt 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 diye <laughs> birkaç gündür çekim yapmıyorum. Kanalı iyice bıraktım. Yeni yıl tatili yaptım arkadaşlar kendimce. <laughs> Umarım sağlıkla geçen bir yıl olur. 2021. Evet, bu şekilde boyamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, tenekemi gördüğünüz gibi boyadım. Şimdi bir tane de peynir kutusunu boyamak istiyorum. Arkadaşlar biraz su damlattım, çok katı geldi, onu söyleyeyim. Yani biraz dediğim gibi bir iki damla suyla boyayı sulandırabilirsiniz. Beton olduğu için boyayı çok çekti ve sulandırdım yani. Evet, bu şekilde. Bu arada kameraya güzel tutuyorumdur umarım. Evet, bir iki tane de turuncu ve diğer renklerde boyayacağım. Sonra o beyazlı kısımlarını nasıl yaptım onu göstereceğim biraz kuruduktan sonra sizlere. Ve en sonunda da vernikleyeceğim. Evet. Bu şekilde peynir kutumu da boyadım. Evet arkadaşlar, saksılarımı rengarenk boyadım. Turuncu, sarı, kahverengi, yeşil, dokunamıyorum şu anda, mavi boyadım. Bu çekimi şimdilik kapatıyorum. Bir sonraki çekimde bu beyaz efektleri nasıl verdim onu göstereceğim. Kısa kısa çekimler halinde 2-3 video olarak yükleyeceğim arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere.